Türkiye'de başka hiçbir yerde olmayan acı enjekteli çıtır tavuk yemeye Adana'dan Samandağ'a geldim. Neredeyiz? Samandağ sahil yolunda çıtır tavuktayız. Hazır mıyız? Artık bismillah deyip başlayalım mı? Hazırlanış süreci sizin de canınızı çektirmedi mi gerçekten? Burada sadece kanat olan bir tepsimiz var. Diğer tarafta da karışık tavukların olduğu bir tepsimiz var. Yanında patatesi, sosları, ekmeğiyle beraber geliyor. Hazırsanız bismillah deyip başlıyorum. Olay işte bu ya. Basınçlı bir makinede piştiği için mis gibi pişmiş. İçi sulu sulu, dışı çıtır çıtır olmuş. Biraz patates. Bak başka hiçbir yerde olmayan lezzetleri sizin için buluyorum. Şuradan bir takip edin ya. Kanat deneyelim biraz da. Bak kemiği nasıl çıktı gördün mü ya? Acılısı gayet iyi bir acı bu arada. Haberiniz olsun. Bozabilir. Beni bozmuyor, sıkıntı yok. Devam. Yanında bir de acılı mayonez var. Ben ondan da yerim. O da bozmaz. Sıkıntı yok. Burayı mutlaka ama mutlaka deneyin diyorum. Son bir lokmayı da sizin için yiyorum. Kesinlikle oldu bu iş.